Hayvanlar hastalanmadan önce özellikle hayvanlarda koruyucu aşılamaların yapılması lazım. Özellikle bir hekim kontrolünde gerekli olan bölgede görülme ihtimali olan hastalıkların önlenmesi amacıyla yapılması gereken aşıların hekim kontrolü altında <clears throat> yaptırılması gerekir. Yetiştiricilere bir ekonomik kazanç sağlamakta hem de bölge hayvancılığının kalkınmasını sağlamaktadır. Bir hasta hayvanın masrafı atıyorum bir 10 TL iken bir koruyucu aşılamada bu hayvanın masrafı 1 TL civarında tutabiliyor. Bazı yetiştiriciler özellikle kendi düşüncelerine göre aşı yapmaktadırlar. Bu yapılan aşılamalar çoğu zaman fayda yerine zarar vermektedir yetiştiriciye. Kendi bölgelerinde bulunan ilçe ve il müdürlüklerine müracaat etmeleri ve mevsime göre hangi aşılamaların yapılması gerekiyorsa o konuda ilgili hekimlerden bilgi almaları gerekir. Ekim, Kasım aylarında özellikle sonbahar döneminde yapılmakta. Ayrıca bir de yılda iki dönem halinde yapıldığı için bir de Mart-Nisan döneminde de yapılmaktadır. Yani şap aşılaması yılda en azından iki defa büyük başlara yapılması gerekir. Küçük başlara gelince aşılamalar yılda bir sefer yapılması şu an için yeterlidir. Özellikle Mart-Nisan ayları tercih ediliyor. Şapın görülmesi durumunda yetiştiricilerimizin özellikle bu konuda ilçe müdürlüklerini bilgilendirmeleri gerekmektedir. Bir brusella aşılamasının yapılması lazım küçük başlarda. Çünkü bu brusella hastalığı zoonoz bir hastalıktır. İnsanlara da özellikle hayvansal ürünlerle bulaşabilmektedir. Brusellanın dışında çiçek hastalığının özellikle aşısının yapılması gerekir. Bu da genellikle işte Ağustos ayının Eylül ayına kadar olan dönemde yapılması muhakkak yapılması gereken bir aşıdır.